Ahmet Deniz Hocama çok teşekkür ediyorum. Katılan bütün müzakereci ve katılımcı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Birinciyi de tebrik ediyorum. Biz arka planda müzakereci ve raportör arkadaşlarımızla sizin söylediğiniz demin müzakere esnasında ifade ettiğiniz fikirleri bildirgemize yerleştirdik. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bildirge bugün şekillenmedi. Birkaç haftadır arkadaşlarımız üzerinde uğraşıyorlar. 3 ana makalemiz ve anketlerden gelen bütün fikirleri, değerli fikirlerinizi ince ince Hizmet Hareketi'nin Temel Değerleri Bildirgesi'nde yer alan APSV'nin bildiğiniz gibi 2021 yıl tarihli 6 başlık altında maddelendirdik. Bugün de son haline geldi. Az önce ifade buyurduğunuz cümlelerle. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Birazdan Yusuf Mesude Arslan hocamız okuyacak. Orada pratik öneriler yok. Biz bunları size daha sonra göndereceğimiz Çevre Divanı kitapçığına yerleştireceğiz. Oradan takip edebilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmadan Hüsam Mesude Arslan hocamıza bildirgeyi okuması için davet ediyorum. Sonrasında hep beraber oylayacağız.
Evet, izninizle sizleri çok bekletmeyelim. Ben okumaya başlayayım. Raportörlerden birisi olarak inşallah çok dilim dolanmaz diyelim. Çevre Divanı Sonuç Bildirgesi. Bu doküman 2 Temmuz 2023 günü 15-19 EST saatleri arasında çevrimiçi Zoom toplantısı olarak 96 katılımcıyla gerçekleştiren Çevre Divanı'nın sonuç bildirgesidir. Bu bildirge çevre sorunları konusunda bir son söz teşkil etme amacında olmayıp konuyu gündeme getirme, konu üzerinde aksiyona, müzakerelere, yayınlara ve araştırmaya teşvik etme gayesi taşımaktadır. Genel prensipler. Hizmet mensuplarının çevre sorunları mefhumu ile ilgili davranışlarını aşağıdaki genel prensipler temelinde şekillendirmesi tavsiye olunur. Çevreye bakışın bizcesi. Allah merkezli bir dünya görüşü, varlıkların kıymetini anlamaya yardımcı olacak ve topyekün barışa kapı açacaktır. Doğa, Allah'ın sanat eseridir. Hizmet mensupları çevreyi Allah'ı tanımada bir vesile olarak görürler. Gaye ve istidat. Her şey bir gayeye hizmet etmektedir. İslami teolojide insanların istidatlarını geliştirme ve potansiyel değerlerine ulaşmalarının yeryüzü planının bir parçası olduğu vurgulanır. Benzer şekilde varlıklarda latifeler ve bunların potansiyellerini kavramak adil ve barışçıl bir düzenin temelini oluşturur. Varlıkların değeri insana araç olmakla sınırlı değildir. Her varlık kendi zatında değerlidir.
Sorumluluk. İslami adalet ve hesap verilebilirlik kavramları sürdürülebilir bir barış oluşturulmasını ve Allah'ın tüm varlıklarını koruyup gözetme vazifesini içerir. Hizmet mensupları halifelik görevinin kainatta bulunan dengeyi gözlemlemeyi, anlamayı, korumayı ve sürdürmeyi kapsadığının farkındadır. Bu dengenin bir daha düzeltilemeyecek ölçüde bozulduğu noktaya gelmemesi için ellerinden gelen gayreti gösterirler. Çevreyi koruma, mükellefiyetler, farz ve sünnetler ışığında değerlendirilir ve devletler düzeyinden birey düzeyine ciddiyet ve sorumluluk bilinciyle ele alınır. Ciddiyet ve aciliyet. Çevre krizinden kaynaklı problemler tüm dünya sakinlerini ilgilendirir. Mevzuya hak ettiği ciddiyet ve aciliyetle yaklaşılmalıdır. Hizmet hareketi mensuplarının önemli bir katkısı da umudu canlandırmak olmalıdır. Empati ve koruma bilinci. İnsanlar ve çevre arasında empati ve koruma bilinci oluşturulmalıdır. Mevcudatın potansiyelinin engellenmesi, çevreyle birlikte insanlara da zarar verecektir. İsraf ve bilinçli faydalanma. Enerji ve doğal kaynakların bilinçli değerlendirilmesi, işlenmesi, korunması, tüketimde bilinçli hareket ve tasarruf önemli prensiplerdir. İnsanlar bu kaynaklardan ihtiyaç üzerine çıkmadan faydalanmalıdır. Küresel çözümler. Sorunlara kolektif çözüm önerileri oluşturulmalıdır. Olumlu değişim ihtiyacına haiz, ortak dünya evimizdeki her bireye uygun dünya görüşlerine ihtiyaç vardır. Küresel çözüm çalışmalarının yapılması, hizmet hareketinin tüm dünya sorunlarına deva olmaya namzet bir hareket olma çabasında önemli bir adım olacaktır. Yerel çözümler. Yerel problemlerin tespitiyle çevre sorunlarına sebep olan davranış modellerinden uzaklaşılıp çözüm odaklı yaklaşımlar edinilmelidir. Göç ekseni. İklim değişikliği ve çevresel problemler sonucunda oluşacak ciddi bir göç dalgasının ilk safhalarında bulunuyoruz. Göç divanında belirlenen prensipler iklim göçleri için de aynı ciddiyetle uygulanmalı ve gerekliyse tekrar gözden geçirilmelidir. Eğitim. Paradigma değişikliği. İnsan faaliyetlerinin sadece iklim değil, gezegenin jeolojisini de değiştirdiği anlamına gelen antroposen adı verilen yeni bir jeolojik çağda olduğumuza dair farkındalık oluşturulmalıdır. Karbon ayak izi. Her insan bir karbon ayak izine sahiptir. Çevre üzerindeki olumsuz etkileri kabul etmek, bu ayak izini aktif olarak azaltma sorumluluğunu doğurur. Bu sorumluluğun nasıl yerine getirileceğine dair bilgi edinilmeli ve yayılmalıdır. Konferanslar. Farkındalık oluşturmak ve toplumları tedbirler almaya ikna etmek için bilim insanları, devlet görevlileri ve gençlerin katılımı sağlanarak çevre konferansları düzenlenmelidir. Eğitim yolları. Eğitim müfredatları, atölyeler, hafta sonu okulları, seminerler, broşürler gibi kaynaklarla çevreye duyarlılık tüm muhataplar için gündemde tutulmalıdır. Bu kaynakların oluşturulmasında aklı ikna edecek güncel bilimsel araştırmalardan yararlanmalıdır. Pratik ve yerel çözümler de benzer uygulamalarla paylaşılabilir. İlmi çalışmalar. Çevre konusuna dair Kur'an ayetleri ve hadislerin işlendiği çalışmalar hazırlanmalıdır. İslam tarihinde öncü isimlerin çevreyle ilgili görüşleri ve icraatları da örnek olarak gösterilebilir.
Manevi beslenme ve geliştirme faaliyetleri. Rehberlik ve uygulanabilir kararlar. Çevre üzerine manevi müzakereler ve yönlendirmeler yapılması, dini hassasiyete sahip muhatapların tutumlarını şekillendirmede önemli bir rol oynar. Rehberlik yapılan her yerde çevre konusunda bilinçlenme ve takip edilecek uygulanabilir kararlar alınması gündem edilmelidir. Gençler için platform. Mevcut rehberlik ve sosyal kurumlarımızda gençler için alan oluşturulmalıdır. Gençlerin inisiyatifleri ve yönlendirmeleri doğrultusunda projeler ortaya konulmalıdır. Diyalog. Toplum içi barış ve ahenk. Çevre diyaloğu. Diyalog faaliyetlerinde çevre konusu gündeme alınarak farklı kesimlerle buluşmalar, müzakereler ve istişareler yapılmalıdır. Hizmet mensuplarının tüm insanlara hitap eden ve ortak zemin oluşturabilecek platformlarda yer alması tavsiye edilir. Çevre diyaloğu konusunda radikal çevrecilik gibi konular konuşulmalı, dünyanın gündemindeki bu konu hizmetin de gündeminde yer almalıdır. Komşuluk. Çevre konusu kul hakkı boyutunda komşuluk ahlakı ışığında da incelenmelidir. İnsani yardım, sosyal refah. Orantısız menfi tesir. İklim değişikliği, eşitlik, geçim kaynakları, sağlık ve sosyal destek hizmetlerine erişim gibi birçok sosyal faktöre menfi tesir etmektedir. Bu tesirler özellikle kadınlar, çocuklar, etnik azınlık ve yoksul topluluklar, göçmenler ve yaşlılar dahil olmak üzere dezavantajlı kişiler tarafından orantısız bir şekilde hissedilmektedir. Çözüm çabasında bu gerçek dikkate alınmalıdır. Ekonomik teşvik. İklim değişikliği problemi ekonomik açıdan ele alınmadığı sürece global etkiye sahip şirketler ve organizasyonlar problemi ciddiye almayacaktır. Sürdürülebilirlik. Gönüllü veya bir toplum kuruluşuyla ilişkili hizmet mensupları, kurumun çevresel sürdürülebilirlik planı oluşturmasını talep etmelidir. Sürdürülebilirliğe önem veren organizasyonlarda yer alınması ve bu organizasyonların finansal olarak desteklenmesi tavsiye edilir. Kurumsallaşma. Gönüllülükten profesyonel çalışmalara geçilmelidir. Çevre sorunlarına eğilecek, kar amacı gütmeyen kurumlar kurulmalıdır. Çevre yasalarının düzenlenmesi ve uygulanması, kamuoyu oluşturmaya ve medya ile işbirliğine destek verilmesi böyle bir kurumun başlıca görevleri arasındadır. Etkinliklerde iktisat. Hizmet faaliyetlerinde doğaya zarar vermeyen malzemeler kullanılmasına ve etkinliklerin israfa gidilmeden yapılmasına dikkat edilmelidir. Kültür, sanat, spor. Sanat. Özellikle siyer ve İslam kültür tarihinde öne çıkan isimlerin çevre ile ilgili görüşleri ve yapıtlarının nesir, nizam ve sanat eserleri gibi derlenmesi faydalı olacaktır. Kültür. Kısa film ya da görseller hazırlanarak hizmet kültürümüze çevre bilinci aşılanabilir.
Yayınlar. İçerik üretimi. Kur'an ve sünnet başta olmak üzere kaynaklarımızdan yararlanılarak çevre hassasiyetini destekleyen içerikler hazırlanmalıdır. Sosyal medya paylaşımları, belgeseller, dizi ve film gibi iletişim araçları bu mesajın paylaşılması için kullanılabilir. Örnek olması için ilhami hayat hikayelerine yer verilebilir. Devamlılık ve güncellik. Mevzuyu zinde tutmak için güncel bilgilerden yararlanılarak oluşturulacak devamlı bir yayıncılık çabası önem arz eder. Bunun gerçekleştirebilmesi için yayıncılar desteklenmelidir. Sosyal medya. Hizmet hareketinin çevreye dair hassasiyetinin çevre ahlakı konusunda içerik üretimleriyle duyurulması ve sosyal medya paylaşımları yapan sosyal medya ekipleri oluşturulması tavsiye edilir. Bilimsel yayınlar ve bildirge. Çevre bilimleri ve biyolojik bilimlerle meşgul akademisyenler ile ilahiyat alimlerinin bir araya gelerek makaleler üretmesi ve bu makalelerin mümkünse geniş bir tabana hitap edecek farklı dillerde de yayınlanması teşvik edilir. Papa Francis'in 2015'te yayınladığı Laudato Si genelgesine benzer bir genel bildiri yayınlanması da faydalı olacaktır. Kamuoyuna arz ederiz. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Buyurun Emine Hocam, sizde mi söz?
Beyza Hocam çok teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık. Sonuç bildirgesini okumuş olduk böylelikle. Muhterem katılımcılar, okunan sonuç bildirgesini şimdi oylamaya geçiyoruz. Ekranımıza yansıyacak. Hep birlikte oylayacağız ve birlikte sonucu göreceğiz. Buyurun lütfen. Evet. Şu anda yaklaşık 50 kişiyiz. Katılımımız %64 oldu. Evet.
Birisi poll'u erken bitirdi sanırım ama şu an itibariyle zaten 25 kişiden 25'i de katılanların pozitif yanıt vererek %100'le sonuç bildirgesinin kamuoyuyla paylaşılmasını onaylamış oldu. Böylelikle sonuç bildirgemizi kamuoyuyla paylaşacağız inşallah. Tüm bu divanı da sizlerle kitapçık olarak sunacağız zaten. Kıymetli misafirler, sabırla ve iştiyakla takip ettiğiniz için ve katkıda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Risale ve Hizmet Araştırmaları Direktörü Sayın Kerim Balcı Hocamıza kapanış ve değerlendirmelerini yapmak üzere söz vermek istiyorum. Buyurun lütfen Kerim Hocam.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, öncelikle yaklaşık 4 saattir devam eden birlikteliğimizde sabırla bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler ediyorum. Öncelikle beni dinlerken yapabileceğiniz bir aksiyonu hemen chat fonksiyonundan sizlerle paylaşıyorum. 3 Eylül 2023 Pazar günü düzenlenecek olan Demokrasi Divanı'na kaydınızı şimdiden yapabilirsiniz. Katılımla alakalı olarak bu kayıt linkini arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Ben Avrupa'ya bakan yönüyle gece yarısına yakın dakikalardayız şu anda. Onun için hızlıca birkaç noktanın üzerinden geçerek bitirmek istiyorum. Teşekkürü en sona bıraktım. Öncelikle bir öz eleştiriyle başlamak istiyorum. Divan toplantıları Abant platformunda Hizmet Hareketi'nin geliştirmiş olduğu bir model üzerine inşa edildi. Bunun üzerine eklemiş olduğumuz tek yenilik şimdilik Zoom'dan yapıyor olmamız. Yani küresel bir Abant toplantısı bu. Elbette bir zamanlar yüz yüze Abant Gölü etrafında yapılan toplantılara kıyasla bu çok daha fazla insanın katkı gösterebileceği, daha uzun süre bir arada kalabilecekleri ve evlerinin rahatlığı içerisinde katılabilecekleri bir model ortaya çıkardı ama zannediyorum burada kalmamalıyız. Öncelikli olarak aşmamız gereken bazı sorunlarımız var. Bunlardan bir tanesi sadece hizmet insanlarının konuştuğu bir divan toplantısı, ancak kendi içimizde ve kendi halihazırda var olan kanaatlerimizi tekrar etmek suretiyle devam eder. Bu zinciri kırmaya ihtiyacımız var. Melike Hocam'la birlikte bu işin organizasyonunu ilk yaparken hep hayalimiz öncelikle içinde bulunduğumuz şartlarda bizimle aynı platformu paylaşmaktan korkmayacak sol entelektüellerle başlayarak bu haliyi genişletmek yönünde olmuştu. İnşallah 3 Eylül'deki Demokrasi Platformu, arkasından İnsan Hakları Divanı'nda dışarıdan insanlar veya en azından Tarafsız insanları da ekibimize katabileceğimiz bir müzakere atmosferi kurmamız gerekiyor. İkincisi, sadece divan toplantısında konuşup kalınmamalı. Organizatörlerimizden Züleyha Hocam ta başta söyledi. Bu bir başlangıç gongu olarak ele alınmalı. Burada herhangi bir şeyi bitirmiş değiliz. Bu bir müzakerenin başlangıcı için ilk enerji olarak görülmeli. Belki öncesinde de sonrasında da bir fikir üretme ve paylaşma cümbüşü yaşanmalı. Mesela madem önümüzde bir demokrasi ve katılımcılık divanı var ve burada tartışacağımız konulardan bir tanesi ta 1994 yılında Hoca Efendi'nin mana buğutlu demokrasi diye demokrasinin bir sonraki gelişmiş versiyonundan bahseden bir Hoca Efendi'nin talebeleri olarak bu hususta neler yaptık, neler yapılabilir? Çok geç kaldık elbette. Aradan 30 yıl geçmiş. Ama acaba bu saatten sonra mana buğutlu demokrasi inşası olabilir mi diye keşke şimdiden müzakereler başlasa. Mesela bir İsmail Mesut Sezgin Bey kendi kanalında bu meseleleri tartışsa. Çevre Divanı'nın sonuçlarını da elbette müzakere etse. Bunun gibi sosyal medya platformları olanlar veya gazetelerde köşe yazan büyüklerimiz meseleleri kendi gazetelerine taşısalar. Rehberlik hizmetlerinde olanlar rehberlik hizmetlerine bakan yönüyle gündem yapsalar. Yeni insan yetiştirme platformlarında çalışan, eğitim hizmetlerinde çalışan arkadaşlarımız burada alınan kararları veya bu kararlardan hareketle kendi alacakları kararları müfredatlarının bir parçası haline getirseler, işte o zaman divan bir netice vermeye başlar. Aksiyon projeleri ortaya atmak zorundayız. Temelde Göç Divanı'nda da, Çevre Divanı'nda da konuştuğumuz konular prensipler çerçevesinde dolaşıyor. Bu da çok normal bir şey. Bir ilk hareket ancak prensipler hakkında konuşarak başlar. Ondan sonra aksiyon projeleri ortaya çıkmalı. Aksiyon fikri ayrı bir şey, aksiyon projesi apayrı bir şeydir. Efendim, ikinci kademede yapmamız gereken bir şey var. Bu divan hakkında bir divana ihtiyacımız var. Düşünme hakkında düşünmeye ihtiyacımız var. Acaba divanın mevcut şeklini nasıl geliştirebiliriz? Mesela burada sadece fikirlerin paylaşıldığı bir yer değil de fikrin fikri nasıl indükleyebileceği, nasıl telahuka efkar ve telakuha efkarın olabileceğini tartışmaya ihtiyacımız var. 90 kişi konuştuğunda 90 kişilik fikir üretiyorsak israf ediyoruz demektir. 90 kişi konuştuğunda 900 kişilik fikir üretmeyi öğrenmemiz lazım.
Bu da kolay bir mesele değil. Ama Batı'da keşfedilmiş bazı metotlar var. Delphi metodu gibi. Mesela De Bono'nun altı şapkalı düşünmesi veya lateral düşünme stratejileri gibi. Veya blockchain ile birlikte ortaya çıkmış olan DAO sistematikleri gibi. Dağıtılmış sistemlerde karar verme mekanizmaları gibi. Bunları acaba nasıl divanın bir parçası veya bir yan kolu haline getirebiliriz tartışmaya ihtiyacımız var. Önümüzdeki dönem divan gönüllülerinin bu meselelere el atacağını ümit ediyorum. Hizmetin küresel olarak üzerinde bir vazife var. İslam'ı otantik yorumuna uygun temsil sorumluluğu vazifesi. Bu çerçeve içerisinde artık insanlığı ilgilendiren her konuyla ilgilenen bir hizmet. Bu konuda hizmet ne diyor sorusuna cevap veren çalışmalara ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Hatice Böke hocamızın söylediği gibi bu anlamda heyetler, kolaboratif çalışmalar, işbirliği çalışmaları oluşturmamız. Yani ilahiyatçılarla fen bilimcilerini, ilahiyatçılarla sosyal bilimcileri bir araya getirerek hizmet bu konuda ne diyor? Yapay zeka konusunda ne diyor? LGBTQ konusunda ne diyor? Efendim göç, vatandaşlık hukuku hakkında neler diyor? Sadece problemlerin en genel isimleriyle alakalı değil, çok özeldeki meseleleriyle, mesela Fransa'yı kasıp kavuran ayaklanmayla alakalı olarak bir duruşumuz var mı? Polis şiddeti hakkında hizmet ne diyor? Bunlar sadece hizmetin her konuyla ilgilenmesi meselesiyle alakalı değil. Bunlar aynı zamanda içinde bulunduğumuz dünyanın bir cennete dönüştürülmesi gibi derdi davası olan insanların her meselede bir fikir sahibi olma gayretiyle alakalı bir mesele. Dünyayı bizler yönetecek değiliz ama dünyadan kopuk olmamak zorundayız. Divan türü çalışmaların hizmet adına karar veren kişilerin, ağabeylerin gündemine girmeyeceği, burada konuştuğumuz şeylerin hizmetin karar alma mercilerini harekete geçirmeyeceği yönünde herhangi bir endişeye kapılmamalıyız. Bu bir birikim meselesidir. Öncelikle fikir asla israf olmaz. Fikir yayılma eğiliminde olan bir şeydir. Fikir doğası itibariyle etkileyici bir şeydir. Ama yeterince fikir ürettik mi? Fikirlerimiz yeterince iç tutarlılığa sahipler mi? Asıl üzerimize düşen vazife bu. Ve bu gelecek kuşakların nasıl bir hizmet yönetim stratejisiyle karşı karşıya kalmak istedikleriyle alakalı bir mesele. Karar mercileri, tepedeki karar mercilerine ulaşma endişesi olmamalı divan toplantılarındaki arkadaşlarım. Aksine zeminde karar alma mekanizmalarını ortaya çıkarmaya çalışmalılar. Blockchain'in yaptığı gibi. Hizmet hareketi bir DAO olmaya en uygun bir hareket. Çünkü dünyanın dört bir tarafına yayılmış ve çok farklı kültürlerden beslenmekte olan insanlarız. Bugün her birerleriniz Nordik ülkelerden katılımcıların nasıl farklı bir bakış açıları olduğunu gördünüz zaten.
Böylesine içinde bulunduğumuz toplumların bize dayattığı farklı kanaatleri hep birlikte bir ortak vizyona dönüştürebilmek ancak blockchain teknolojilerini kullanarak, DAO stratejilerini kullanarak mümkün olabilir. İşte bu da zeminde fikir üretmekle alakalı bir mesele. Belki bir gün divan gönüllüleri daha küçük küçük divanlar, bölgesel divanlar yapmak suretiyle, mesela münazara kulüpleri tesis etmek suretiyle, genç divanlar oluşturmak suretiyle, divanın İngilizce, Arapça başta olmak üzere farklı dillerde yapılanlarını oluşturmak suretiyle divanı küresel bir düşünce şölenine dönüştürebilirler. Önümüzde Türkçe olimpiyatlarıyla başlayan, bugün küresel bir şölene dönüşmüş olan dil ve kültür olimpiyatları örneği var. Zannediyorum bu örneği aynıyla modelleyebilir ve divanı da küresel bir düşünce şenliğine dönüştürebiliriz. Efendim, daha fazla konuşmadan bu programın gerçekleşmesinde muazzam fedakarlıklarıyla çalışan Emine Eser Hocam başta olmak üzere Melike Gülen, Ahmet Deniz, sunucumuz, yöneticimiz Ercüment Sait Bey, Meryem Köken, Ayşe Nurşen, Beyza Nur Uğur, Abdurrahman Can ve içerik oluşumuna katkıda bulunduğunu tahmin ettiğim bir dizi arkadaşıma candan, yürekten teşekkürler ediyorum. Bir önceki Göç Divanı'nın koordinasyonunu yapan ve tecrübelerini bu divana da aktarmış olan Ertuğrul İncekul'a teşekkürler ediyorum. Makaleleriyle bizi aydınlatan Mehmet Özalp Hocam, Ferah Armutlu Hocam ve İsmail Mesut Sezgin hocalarıma da teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalınız. İnşallah en kısa zaman içerisinde bu divan kararlarını kamuoyuyla paylaşacağız. Hem Türkçe hem İngilizce olarak ve böylelikle tarihe bir not düşmeye çalışmış olacağız. Tekrar söylüyorum, bu bir başlangıç noktası. İnşallah bundan sonraki müzakerelerle birlikte olalım. Allah'a emanet olun, selametle kalın.
Yenisini almak yerine ikinci el pazarında alışveriş yapabiliriz.
Havaya salınan ve iklim değişikliğinin sebeplerinden biri olan karbonun azaltılması için ülkenize göre toplu taşıma araçları veya hibrit araba veya elektrikli araç kullanalım.
Dünyada her yıl 576 bin ton kapsül kahve çöpe atılıyor. Bu 4400 okul otobüsü ağırlığı demek. Çöpe atılan 39 bin kapsülün 29 bini 500 yıl boyunca toprağa ve suya kimyasal salmaya devam ediyor. Kullanat kahveler yerine tekrar kullanılabilir filtreleri kullanalım. Kapsül kahve yaklaşımını hayatımızdaki tüm ürünler için uygulayabiliriz. Kullanat ürünler yerine sürdürülebilir ürünleri tercih edelim.
Doğaya zarar veren pet şişesi kullanmak yerine kendi şişemi taşıyorum.